İnsanoğlundan kaçıyorum. Pisliği yüzünden, insanoğlunun açgözlüğü, pisliği yüzünden virüs gelmiş dünyaya. Virüsün olmadığı bir yere kaçıyorum. beş G teknolojisinin olmadığı bir yerlere kaçıyorum. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Başardım, <laughs> başardım. Issız adaya geldim. beş G teknolojisi yok burada. üç dört gündür bu adadayım. Sıçacak bir tuvaletin değerini öğrendim. Bir tuvalet çakmam lazım buraya bir yere. Yıllar geldi, yıllar geçti. Ah, bu dünyada hiçbir şey değişmedi. Bak mahvettiler. Bu tuvalette yaşıyorum artık ben. Karantinamı bu tuvalette yapıyorum. İnsanoğlundan vazgeçtim artık. İnsanoğlundan <laughs> umudu kestim. Tuvalet çok önemli. Nereye sıçtığın çok önemli bu hayatta.
Ya peki şu kulübedeki tuvaletteki aptala ne oldu acaba?
Bakalım mı?
Gidip bakalım lan, ne yapıyor?
Bakalım bakalım. Ne yapıyor?
Şaşkın ya.
Sabahtan beri orada oturuyor mu? Orada mısın? Orada mısın? İçeride misin? Ee, ne yapıyorsun? Orada mısın?
Hello, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ne yapıyorsun ya burada? Hala burada mısın?
Bakayım burada mı? Burada
Ne yapıyorsun hala burada sen?
Ne bakıyorsun burada?
Vallahi ne bok yiyeyim işte. Kaçtım insan evladından.
<laughs> Ne kadar kalacağım burada?
yüz otuz sekiz bin yıl kalmayı düşünüyorum. Geldiler yine. Hello, hoş geldiniz.
Ay merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz turistiz. Ee, burada yaşayan birisi varmış. Ee, onun bilgilerinden bilgilerinden yararlanmak için geldik ama siz misiniz o?
Siz olabilir misiniz?
Tövbe tövbe tövbe, tapınak oldu bizim burası. Baksana dışarıya. Her yer turist oldu. Yoga yapıyorlar. Geldikçe geliyor bunlar ya.
Çok da insana teşvik O yüzden.
Dağın başında yaptığım tuvalet bile yetmedi. Şeye, tür, türbeye döndü, türbeye. <laughs> En sonunda oradan da kaçıyorum. Onlar da o türbeyi arıyor galiba. Baksana onlar da, ana teknesi olan kaçıyor. Kaçın, kaçın. İnsanlar beni orada da buldu. Bu insanlar virüs gibi. Issız ada dedim. Binlerce insan toplandı. Oradan da kaçma zamanı geldi. Da nereye kaçıyorum baksana. <laughs> Her yer bina. Çin virüsünün üçüncü dalgası geliyor diye bak herkes bindi kaçıyor. Ben de kaçıyorum.